Gösterelim.
Hadi göstererek bakalım.
Gösteriyoruz.
Görüyoruz.
Bakayım.
Hmm. Nerede o?
Yeah.
İki taraftan da Kha'Zix cevabı geliyor. İkisi de doğru cevap. Bu da demek oluyor ki beraberlik turu devam ediyor.
Necat öldüreceğim seni.
<laughs>
Ben gidebilir miyim? <laughs>
<chuckles>
Ee, bekleyelim lütfen.
Evet, tabii. <clears throat> Şaka yapıyorum.
<laughs> Şimdi bir repliğimiz var.
<laughs>
Bu repliği hangi şampiyon söylüyor? Sorumuz bu.
Vay şu an kaybettim yani. Net.
Replik geliyor.
Tamam.
Hadi dalalım. Süreniz başladı.
Neden bana böyle sorular gelmedi?
Mustafa'nın sürekli bildiği sorular geliyor gibi görünüyor.
<laughs> Neden, neden, neden bana böyle sorular
<laughs>
Elif, tamam mı cevabın?
<clears throat>
Tamam. Oh.
Gösterelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Gösterdim mi?
Jax diyor Necati Elif.
Ay. Ya ben Tristan'a dedim.
Bakayım bir dakika.
Biri Jax diyor, diğeri Tristana deniyor.
Ciddi misin?
Hangisinin cevabı doğru şu an? Bilgi yarışması beşinci haftanın kazananı belli oldu. Ve doğru cevap Necati'nin verdiği Jax oluyor.
Hadi dalalım.
Hadi dalalım repliği Jax'e ait.
Ya.
Tebrik ediyorum seni Necati.
Abi, teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, yarı final olduğunda seni tekrar çağıracağız eğer katılmak istersen.
Ya.
Yine yarışmamızda yarışabileceksin.
Katıl katılırım da hani, hani dayanmam yani yarı finallere.
Ya bir şey diyeceğim. İngilizce'de let's do this diyor.
Evet.
Let's do this diyor ayrıca.
Yani hadi dalalım mı? Evet.
Eee, Tristan da böyle şey falan diyor. Ya bilmiyorum.
Let's get into fight diyor Tristan'da.
Aynen. Hani onu düşündüm ben.
Eski repliklerinde var en azından.
Evet. Hani da- dalalım net in the fight falan.
Clancy yayınımı yirmi beş dakika geciktirmiş oldum böylece. Ama değdi. Bence gerçekten çok eğlenceliydi.
<chuckles> Bütün
Sizlere katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Eğlenceli ama bilgisiz.
Efendim?
<laughs> Eğlenceli ama bilgisiz bir böyle.
ya benim bilgiler dili yanlış olduğu için patladı. <chuckles>
Sanırım
Necati zaten bütün yarışmayı, e, yani yarışmanın çok büyük bir kısmını birinci olarak götürmüştün. Son anda ikinciliğe düştün ve tekrardan toplamayı başardın. Başardın. Seni bu konuda tebrik ediyorum. Şimdi yayınımızı subscriber moda alıyoruz.
sağ ol, teşekkür ederim.
E, partnerliğimin gitmiş olmasına rağmen hala subscriber modumun nasıl olduğunu bilmiyorum.
Alamadı.
Yo, oluyor.
Yok o öyle yani kimse yazmadı.
Bu arada
Herkeste var mı o?
Her- herkes var.
Otomatik susturmak için.
Aynen herkes var.
e, tekrar subscribers yazman gerekiyor yalnız.
Şöyle bir kez daha sponsorluk linkimizi paylaşıyoruz. Ardından şu an arkadaşlar Clancy'ye e, geçişimi yapacağım. Biraz League of Legends oynayacağız. Yarışma hakkındaki yorumlarınızı dinlemek istiyorum arkadaşlar. Nasıldı? Eğlendiniz mi?
Em, eğlenceliydi hani sorular cevaplar falan filan. Onun dışında ya zordu abi.
Ben ağlamak istemiyorum.
Ya ne bileyim.
Ya
Zor muydu?
Ya veyahut da bö- böyle şeylere alışkın değiliz biz hani.
ya şöyle şimdi
Direkt oynuyoruz ya.
Hı hı.
Ne bileyim.
ya ben biraz antipatik geldim chat'e. Hani çünkü sürekli İngilizce İngilizce dedim. Hani yanlış anladılar biraz böyle.
Hı.
Anladık İngilizce biliyorsun falan diye de hani gerçekten onunla alakası yok. Hani İngilizce biliyor ya da bilmiyor olsam bile oyunu öyle oynadığım için ad- adını o şekilde biliyorum ya da replikleri. Hani üç soru falan o şekilde bilemedim yani.
Ben de o konuda
Üç tane galiba.
çok laf yiyorum. Seni anlayabiliyorum. Böyle e, oyun oynanış videolarımı işte beni tanımayanlar işte özenti İngilizce konuşmaya çalışıp çuvallıyor.
Hani
Bö, işte Amerikan özentisi falan yazıyorlar. Ben aksine orada Türkçe konuşmaya çalışıp başaramıyorum.
Salla geç.
Hani yabancı serverda oynadığımızda arkadaşlar gerçekten böyle şeyler olabiliyor. Biz de anlayın ki ben zaten Türkiye'ye geçtim bu hafta içerisinde.
aynen. Ben de Türkiye'deyim de.
İlk defa oylama doğru çıkmış. Öyle yazıyor Orhan.
Evet, ben de onu diyecektim şimdi. Yarışma boyunca hep oylama yapıyoruz her hafta. Ee, kim kazanacak diye. Hiçbir zaman doğru sonuç çıkmıyor. İlk defa Necati oylandı ve kazandı. Bu arada sizlere dair e, mesajlarımız var mı? Hemen gelen donation'lara bir bakıyoruz. Lafli gelecek mi yarışmaya?
Çok fazla var.
Kendisine mesaj attım, okumadı. Zeon is love, Zeon is life diyor Are you ciddi? Bizce de öyle. Kendisi kazandı zaten.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi seni gerçekten çok seviyorum.
Sağ olasın.
Çok eskiden beri takip ediyorum. Hiç bağış yapamamıştım. Şimdi yapayım dedim. Seviliyorsun muhtar demiş Oğulcan İsmik. Çok teşekkür ediyorum Oğulcan. Onur Kaya diyor ki iyi yayınlar, Mustafa Bey'e gelen dabbeden sonra bir kafa dansı alabilir miyiz? Mustafa zaten yayın boyunca ben farklı taraflara bakarken bol bol kafa dansı yaptı. Ee, tespit ettiğim kadarıyla. Bir tane de alabilir miyiz senden?
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
<chuckles>
Berkay Kobas diyor ki Necati abi GameX'te G-Pay